Dünkü maç aslında buranın havasını biraz bozdu, maçın skoru. Ben Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Bizim için iyi bir gece değildi. Sakatlıklar var, o var. Mazeretimiz yok. O gece iyi değildi. Sezon başında deselerdi ki on bir hafta sonra otuz puanımız olacak, herkes seve seve kabul ederdi. Tabii ilk puan kaybımızın bu maç olmaması bizler için daha iyi olurdu. Ama fut-, ama müsaadenizle. Ama futbolun içinde hep vur. Hep var. Yaralı takım, sıkıntılı takım büyük maçlarda bir kükrer. bir sıfırken şeyimiz yoktu, endişemiz. İkinci yarı çeviririz dedik ama kırk beş ile kırk yedi arasında iki tane gol arka arkaya yiyince de tabii o işi çevirmek zor oldu. Ama çocuklar çevirmek için de mücadele ettiler. Ee, bu bize yazar. Telafi edeceğiz. Evet, şanssızız. Gerçekten şanssız bir kulübüz. Yani bu sakatlıkların gelme zamanı, gelme mevkileri, hep aynı mevkide olması tabii bu işi daha da zorlaştırıyor. Ama lütfen şu psikolojiye kapılmayın. Geçen sene de iyi gidiyorduk. Bir Trabzon maçı sonrası veya bir milli maç arasından önce işler kötüye gitmeye başladı. Sakın o psikolojiye girmeyin. Bu sene işler bizim için olumlu anlamda çok daha farklı. Onu size söylemek istiyorum. Şimdi çok fazla spora, futbola girmeyeceğim. Çünkü bu konuları sizlerin huzurunda ama aslında milyonların huzurunda, televizyonda değinmek istiyorum. Biz niye rahatsızız? Niye bu açıklamaları yapıyoruz? Niye cuma günü ben açıklama yaptım? Niye pazar günü bekleyin dedim? Şimdi geçen hafta Türk futbolunda enteresan olaylar yaşandı. Şöyle çok hızlı bir geçelim. Aslında Sayın Selahattin Baki'nin açıklama yapacağımız dediği konular onuncu haftaki maçlarla alakalıydı. Fakat yaşadığımız talihsiz sakatlıklar ve bazı şeylerin bir nebze öne çıkması sebebiyle açıklamamızı birkaç gün bekletmek zorunda kaldık. İyi ki de bekletmişiz. Çünkü çok daha fazla şeyler gerçekleşti. Pazartesi ile Cuma günü arası.